Sevgili dostlarımız, Perde Satıcıları Haber Portalı BRİLLİFE ailesinin yanında Samsun'da bulunmaya devam ediyor. Tabii ki Samsun Bölge Müdürümüz Sayın Onur Çoban ile birlikte. Efendim, bu seferki misafirimiz Ordu'dan. Ben Ordulu meslektaşımıza mikrofon uzatmadan önce Sayın Çoban'a mikrofon uzatmak istiyorum. Bu geceye dair duygu ve düşüncelerini öğrenmek istiyorum. İzninizle diyorum. Sayın Onur Çoban, ne kadar güzel bir gece yaşıyoruz, değil mi?
Evet, bugün bütün dostlarımız burada, bütün arkadaşlarımız burada. Biz bütün çalıştığımız firmalara arkadaş ve dost gözüyle bakıyoruz. Şu anda çok mutluyum. Bütün Karadeniz camiası, dostlarımız burada. Çok güzel bir gece. İftarda birlikteyiz. Hepsine teşekkür ediyorum.
Hep ticaret olmamalı. Arada bir de böyle molalar verilmeli, değil mi?
Kesinlikle. Bunu devamlı yapıyoruz zaten. Bizi takip ediyorsunuz. Her türlü etkinlikler BRİLLİFE'da. Her türlü kampanya BRİLLİFE'da. Ve her gün bir şeyler yapıyoruz. Yani bu Ramazan'da herkes bir şeyler kazansın. Yani hep birlikte olalım diye uğraşıyoruz. İyi geçiyor. Güzel geçiyor. Durgun günler de var ama bugünlerde böyle etkinliklerle geçiriyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz bu tür etkinlikleri, organizasyonları bir nevi BRİLLİFE'ın ve Brillant'ın düğünü kabul ediyoruz. Çünkü eş, dost, çoluk, çocuk, ailece herkes burada. Bugün sizi kutluyoruz. Bu organizasyonun altına bizzat imzanızı attığınız için diyorum ve izninizi rica ediyorum. Ordulu meslektaşımızın da duygu ve düşüncelerini almak istiyorum ama önce sizi tanımak istiyoruz.
Yener Özdemir, Ordu merkezde, Altınordu'da ticaret yapıyoruz. Birland'da Zebra Market olarak işletiyoruz. 15 yıllık bir perde şeyimiz var. Geçmişimiz var. Şu an devam ediyoruz. Ordu merkezde iki mağazayla beraber.
Peki şöyle bir soru geliyor hemen. Aslında bir gün birinin bu soruyu soracağı hiç aklınıza gelir miydi? Niçin BRİLLİFE, niçin Brillant, niçin Baydemirler Grup?
Markada biraz daha dile çok telaffuz edilen,
Bilinen.
Yani bilinenden ziyade daha çok telaffuz edilen, şimdi bilinmekten ziyade biraz daha önde gözüken, kendini önde götüren, yenilikçi olan, bunlar biraz daha etkiliyor ister istemez. Bizi cezbediyor. Birland diyoruz.
Ve kaliteyi alıp kaliteyi satmak da ayrıca cebimizi dolduruyor, kesemizi dolduruyor değil mi? Teşekkür ediyoruz Baydemirler Grubu.
Teşekkür ediyoruz, evet.
Peki efendim, değerli meslektaşlarınız sizi seyretmekte. Buradan Samsun'dan biliyorsunuz bayramımız da gelmek üzere. Bir mesaj veriniz istiyoruz.
Birland bir aile üyesi olarak ben tüm Birland bayilerinin mübarek Ramazan bayramlarını kutluyorum. Bir ömür sağlıklı, mutlu, bol kazançlı ömür diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Aynı temennileri biz de size ve buradaki meslektaşlarımıza sunuyoruz. Çok teşekkürler.
Bize teşekkür ederiz.
Değerli meslektaşlarımız, BRİLLİFE ve Brillant ailesine henüz katılmamış olanlar, haydin efendim BRİLLİFE ailesine.